Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ben kostüm aldım. Benim kupamız yani şu YSN 21-21 abim ve Brawl Pass'ı açık. Yani göstereyim size. 28 karakteri var. Albayraksı var. Ne hesabı çok güzel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte PUBG Mobile oynayacağız abimin hesabında. Abim kızar mı bilmiyorum. Kızabilir. Ama arkadaşlar bu arada arada sırada birinin sesi gelebilir.
Arkadaşlar. Aha.
Çünkü o benim yeğenim.
Evet. Yani arkadaşlar benim kuzenim var. Yani ikimizin sesi karışabilir bir şey ama yani özür.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aa, abim oyuna girmişti.
Arkadaşlar ben çayımı da içiyorum.
Evet. Ben kameramı açayım hemen.
Bunun sesi bile olabilir.
Görünüyorum değil mi arkadaşlar? Tamam. Görünüyorsam iyi. Heh. Biraz büyüteyim kameramı. Heh. Heh, tamam.
Arkadaşlar burayı bitirmişsem uçaktayım.
Şimdi bir
Bir küçük bir yerden ne kadar eşya çıkabilir?
ilk baş karakterimle yani Daryl'la yani hepsiyle oynayacağım böyle. Yani ben biraz hastaydım. 4-5 sefer uyudum. Yani 4-3 sefer. Bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şimdi kameramı açmamak zorundayım.
Arkadaşlar
Daryl'la hemen maçımıza girelim.
benim yeğenim bana bir şey söylemişti, onun için ben dedim o belki gizlidir.
Hemen girelim. Bir dakika arkadaşlar.
Her yanlış anlamayın.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Abdü abinin ben yanına gittim. Kim derseniz Kriminal kanalının sahibi. Çok güzel biri, çok iyi bir insan.
Şimdi arkadaşlar kuzenimin sesi geliyor.
Mutlaka onu takip edin. Mutlaka ona abone olun.
Özür dilerim. Şimdi burada Colt var.
Özellikle de yani
Colt'u hemen öldürelim. Gel buraya Colt. Hop, öldürdüm.
like atın.
Öldüremedim. Çünkü bayağı kasmıştı arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım. Hemen. Ne olur bana inanın, gözümü kapatıp karakter seçeceğim.
Arkadaşlar öldü. Yes be. Birlikte öldürdük. Arkadaşlar ölüyorum.
Yani memleketin ayarları.
Elif kardeşim.
Şimdi istediğim karakterle maça gireyim arkadaşlar.
Elif kardeşim kardeşim.
Hemen haydut koltuğumla girelim maçımıza.
Bu arada silah sesi geliyor. PUBG kuzenim oynuyor. O da video çekiyor. Şimdi Colt'la hemen şu Penny'i öldürmeye çalışalım.
Oo arkadaşlar bunda neler?
Ama bu Penny yani Çin. Öldürdük.
Her şey var ha.
Colt artık çok güçlenmiş. İki ateşle alıyor bazı az canları. Bakın. Bakın gördünüz mü? Nasıl da çok vurdu. Hemen Rosa'yı
Arkadaşlar yeni damage 5 yaptık buna. Ama birlikte.
ay Rosa gelme Rosa. Abi eskorman. Ben Kürt'üm bu arada. Kürtçe arada sırada konuşabilirim.
Abi,
Özür diliyorum.
sana telefonundan açabilir.
İki kişi birden öldürdük. Ya sanki bu da Alman.
Arkadaşlar biraz uğraşayım.
Yani bana vurmayacaksın. Hemen arkadaşlar amacımızı basalım. Yani hiç bu bir deney değil. Bastığım anda maç bittiğinde gene basabiliyorum. Hem de dolmadan. Yani bu deney değil. Hemen Tropik Sprout'umuzu alalım.
Arkadaşlar bu arada biz abim çok teknolojiyle arası var.
Gidelim.
Yani arası var derken çok iyi oynuyor.
Sonra başka oyun oynayacağız.
PUBG falan çok iyi biliyor teknolojiyle her şeyi biliyor. Ne isterseniz sorun ona. Ama bir ara hileli şey yüklemeyi denemiştim.
Bir tane kuzenim var benim.
Hatta
Benim bir tane kuzenim var.
kanalımı da takip ederseniz
Hileli oyun yüklemeyi çok iyi biliyor.
tam 1000 tane like gelirse hileli tom indirip oynayacağım.
Çünkü o bütün teknolojik aletlerde filan böyle oyun oynamayı biliyor. Yani şimdi PUBG çok yer kapladığı için ben Brawl Stars'ı bu arada hayatta silmem.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Bayılırım oyuna. Ama yani PUBG'yi de çok seviyorum. Yani çok eski ama çok eski kıyafetler ama yani oyun güzel yani silahları.
Arkadaşlar bence PUBG oynayacaksanız her zaman az az yani 1 saat falan.
Evet.
Arkadaşlar bu arada burada bir şey göstereceğim. Bu arada yeğenimin şeyine de ses gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar pardon da yani bu kart beni öldürecek.
Böyle bir şey daha.
Aha vurmuyor vallahi.
Arkadaşlar o yüzden
<laughs> Bu tam bir geri zekalı.
şurada bir yeşil marka var.
Ama yani öldürecek beni.
Arkadaşlar bombayı bırakın.
Tam basacakken var ya öldürdü beni piç.
Benim adım Bomba soyadım. Benim adım öyle soyadım Bomba var.
Şimdi başka oyunumuza gelelim arkadaşlar.
Ya nasıl arkadaşlar?
Bu oyunda araba oyunu.
Bilenler Yazsın.
İstediğimiz
Arkadaşlar benim adım
oyunu seçebiliriz. Ama yani siz de sevmiyorsanız yorumlara yazın hangi oyun oynayayım, hangi oyun oynamayayım. Yani PUBG derseniz ben PUBG'yi biraz zor oynarım. Çünkü çok ağır giriyor. Şimdi hemen
Arkadaşlar gördüm, birlikte öldüreceğiz.
şimdi kuzenimin sesi geliyor. Yani videoya like atarsanız daha fazlası gelir.
Arkadaşlar dört arkadaşlar sıkıyor lan.
4 leş yani ben bir kez ama yani gülmeyin, hayatımda ilk defa 7 kill alarak birinci olmuştum.
Arkadaşlar.
Ne olur gülmeyin. Şimdi başka araba seçelim hemen. Alalım. Hemen girelim oyunumuza. Yani bu hep reklamlı bir oyun. Yani hep böyle çarpılı mesela hemen böyle 5 saniye 23 saniye reklamlı bir oyun bu. Yani o yüzden hemen girelim oynayalım. Şarjım bu arada 61, hemen katalım hemen. Pardon, kuzenimin kardeşi küçük, ismi Elif. Kız. Şu anda içeriye geldi. Kuzenimin sesi geliyor, pardon. Bu hep kendi kendine güncelliyor mesela. Eski hesabımda iyi arabalar vardı. Ama bu da yani ben bu da iyi çünkü yani. Yani oyun kendi kendine güncellemesi bayağı iyi oluyor. Bakın uçtum gittim. Yani video çekmek için Mobizen yapın ama yani hep 10 dakika çekebilirsiniz. Şimdi tünelimize girelim. Hemen güzel bir tünel. Hemen gidelim. Bu hep reklam koyuyor bu oyun. Bakın hep böyle durduruyor bizi. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz. Yeni bir araba aldım arkadaşlar. Hemen deneyelim arabamızı. Hemen arabamızı deneyelim arkadaşlar. Bir dakika. Ve karda yani yeni araba aldım demek. Bilmiyorsanız da yani biliyorsanız ben bir şey yapmadım. Hemen bununla bir
Arkadaşlar burada kaç tane
iki dakika falan oynayalım. Yani yarın sizinle gene beraberiz. Ben İstanbul'dayım. Yani genel ülkem İzmir benim. Ben İzmir'de. Ben köyde doğdum ama genel ülkem İzmir. Ya köyde ya İzmir'de. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiç bebekliğimi hatırlamıyorum. Ama yani bebek fotoğraflarım Biraz çirkin olabilir. Ama yani biraz da tatlı.
Ya neresi?
Şimdi hemen gidelim. Hemen dönelim. Yani 11 dakikada çekebiliyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani kuzenimin sesi geliyor. Çok kuzenim dedim yani çok sinirlenmeyin. Çok sesi geldiği için. Bu arada nasıl oraya girebiliyoruz? Oyun kendi kendine güncellediği bayağı iyi olmuş. Hemen şöyle bakalım. Hemen üstüne çıktık bakın. Hemen gidelim. Ve reklamlar da değişti. Bu arada kuzenimin abisi ışığı kapattı. Ben kameramı açsam görünemiyor. O yüzden hemen şuraya çıkalım. Ay yanlış. 10 dakikayı geçti şu anda arkadaşlar. 10 dakikayı geçti. Ben kuzenimin abisiyle bu oyunu çok iyi biliyoruz. O yüzden hemen gidelim. Hemen dönelim şöyle. Hemen şöyle çıkalım. Şu anda ben bu arabanın yıldızını aldım. Oyun kendi kendine güncelledi. Yani bayağı iyi olmuş. Yani yorumlara yazın iyi mi kötü mü diye. Bakın çıkabiliyoruz suda. Benim hayalim arkadaşlar. Ben polis olmak istiyorum. Yani ben evet kuzenimin dediği gibi bana da yapın lütfen. Yani yorumlara yazın ne olacaksınız hangi meslek. Ama yani polis olmak için askerde 5 sene kalacaksınız. Yani kuzenim öyle dedi.
Kuzenimle arkadaşlar bir şey diyorum. Bunu siz de aklınızda unutmayın. Polis olacağım diye askerde 5 sene duracağız diye bir şey yok.
Yani evet ben yani bilmiyordum 5 sene mi 1 sene mi.
Yani ben şu anda bu yaşta
Yani o Hemen üst kata çıkalım. Arkadaşlar video bayağı uzun çekildi. Evet.
25.
Evet. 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 Arkadaşlar kuzen 2 dakika videoyu durdur, ben de durduracağım. Ben. Arkadaşlar videomuza geri döndük. Kuzenim de şimdi videoyu başlatacağım. Hemen döne döne gidelim ama çarptık şu an. Niye çarptık? Ben Kürdüm, arada sırada biraz Kürt konuşabilirim, anlamazsınız ama yani sözlerini söyledim. Hemen oraya da çıktık. Yani bir like bir abone olur mu? Hop ve oraya çıktık.
Ses geldi.
Videomuza geri döndük. Kuzenime bir şey sormak kuzenim. Hemen atlayalım aşağı. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Yani ama aşağı sizinle beraber olacağım. Yani ben İzmir'e gideyim hele. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de mutlaka like atın. Kuzenime de atın yani. Olur.
İsmini de kuzeninin de Abdullah.
Ve görüşürüz. Görüşürüz. Kuzenimin ismi Bekir. Bekir'in abisinin ismi de Diyar.
Ama işte bizim hesabımızın ismi Diyar.
Evet. Arkadaşlar bir tane video var. Hani oyun. Bir deneyelim hele. Adam havada uçtu resmen. Hop öl. Hemen çıkalım. Arkadaşlar salı günü sizinle beraberiz. Görüşmek üzere.